Evet, merhaba, selamlar. Bu hafta sizlere PlayStation 5'in kutusunu açacağım. Gördüğünüz gibi bana gelmedi. Ben gittim kendim aldım. Zaten biliyorsunuz Sony PR'ı bu sene niyeyse sanki PlayStation 3 PR'ı gibi. Yani böyle adı sana duyulmamış yayınlara falan verdiler. Çoğu influencer'a sonra geldi anasını. Ben de bunu anlamadım. Yani bu cihazın çıkacağı tarih belli, şey belli. Ya işte bizim ülkemizde bu arada sadece Sony değil, her firmada böyle oldu. Yani PR'cının arkadaşıysan ya adamın videosu 500 izlenmiş, adama vermişler yani. Biz gittik kendi paramızla aldık. Ve düşün, teknoloji kanalıyız. Ulan hadi beni geçtim, Türkiye'nin en büyük teknoloji kanalı mesela Web Tekno var. O adamlar ona bile göndermemiş. Yani büyük ayıp yani. Evet, PR'ı başarısız olan ama kendisi başarılı bir cihaz olduğunu düşündüğüm PlayStation 5'i inceliyoruz. Allah'ım, kadraj çok küçük kaldı buna.
Kablo girdi olmadı.
Girsin kablo ya. Tanıdık.
Bildiğimiz kablo diyorsun. Yabancı değil.
Yok, takipçiler tanıdık hani şey yapar.
Ben buna katılıyorum, bana da yollamadılar.
Cyber'a da mesela yollandı. Türkiye'nin en iyi 3. en büyük teknoloji kanalı kendisi. PlayStation 1'den 3'e yeni geçti. Onun için büyük bir adımdı bu. 3'ü yollamadılar. Onun için mutsuz ama o. 5'le bir alakası zaten yok adamın. Uzaktan yakından. Ha, bana yolladılar.
Ha bari 4'ü yollasaydınız da bir level atlasaydık.
Bana yolladılar sağ olsun.
Ben okeydim 4'e de.
Sağ olsunlar, bana yolladılar. Ondan dolayı bu dise herhangi bir şekilde devam ettirmiyorum. <laughs>
Ben 4'e de okeydim yani.
Tuna abiyle birlikte. <laughs> Oğlum bende şöyle enteresan bir şey oldu ya. Sabah PlayStation 5 storiesi yayınlayıp geldi işte, efektten geçirmeli bir şey yaptım ya, böyle Berkcan'a tıkılattım biraz. Onu atıp akşamına Xbox lansmanı sunduk ya. Xbox tanıtımı yaptık <laughs> akşamına.
<chuckles> Onu da mı yolladılar sana?
Onu da yolladılar. O da aşağıda var, onu da test edeceğiz bir gün.
Bende de 360'ı var onun. Onun da One'ını yollasaydınız ben ona da okeydim.
360 da ama kral şeydir oğlum. Oyna 360 da oyna. Ben de 360 oyunlarını oynayabilmek için aldım zaten yeni konsolu. Hepsi oynanıyor ya şeyde.
Nasıl yani? Ben şimdi
Şeyde seri X'te hepsi oynanıyor.
yeni çıkanları oynayabileceğim mi 360'la?
Yok, sen oynayamıyorsun. Seri X alanlar 360 oynayabiliyor.
E bekleseydim Seri X alsaydım. Ben niye aldım 360'ı?
<laughs> E arada fiyat farkı vardır oğlum. Kaça aldın?
Ne kadardı bundan yıllar önce? 1-200 mü?
<laughs>
Şimdi biraz kablo girecek şuradan da. Kusura bakmayın, burada mikrofonun kablosu. Evet, kutusuna bakalım. Kutusunda 8K, 4K, 120 kare diyor. Böyle bir teknoloji, böyle bir televizyon var mı bilmiyorum. Şu an yok herhalde. Var mı?
Nasıl var?
Şu an 4K'da 120 oynatacak televizyon var bir tane.
Var.
Bir tane var. O da herhalde 60 bin lira falandır. HDR var.
Play şeyin.
Şş, film milim bir şey gördüm lan. Abdü ne zaman lan o? Gelelim bir biz de bir gala mala. Aa, gala olmaz ki, korona var.
Allah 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 Allah.
Adamın gördüm ama bir rol mol bir şey. O paylaşıldı değil mi? Ben şimdi yine özel hikayelerden görüp anlatmıyorum değil mi bir şey bu yayında? Herhalde genel paylaşıldı bir şeyler o. Yo mu? Harbi mi lan? O yakın arkadaşlara mı atılmıştı o yine?
Allah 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 Allah.
Ama diyorum beni eklemeyin baba, o story'de yakın arkadaşları ben daha çözemediğim için genel atılmış bir story zannedip her şeyi konuşuyorum yayında ya. Tamam hadi 20 tane de filme benden hadi. 20 tane de benden. 20 biletle bir <laughs> 1 milyon kişi yapacak filmde biz de bir desteğimiz olsun 20. <laughs> Ferit anlattı diyor. Aynen aynen, Abdü'ymüş yayındaki yazdı şimdi. Devam bakalım bir. Ne olmuş?
Sadece oynatma.
Ha.
O civar.
Okey, oynatabilir. Okey.
Oyun oynayamaz.
Zaten yani
Ya 20 bin kişi bir salona sığabilir miyiz oğlum? Öyle bir şeyin ihtimali var mı ya? Manyak mısınız siz de? Ama açık hava yaptırırız belediyeye. Ne diyorsunuz?
Senin salona sığarız amına.
Ha, benim evin salonunda olabilir yani. O da düşünülür o da.
8K oyunu biz görene kadar büyük ihtimal PlayStation 6'da çıkacak. Sony Türkiye TR cihazı, yani bu legal cihaz. Bunu önden ayırttırdık biz. Şöyle kendi şekli burada. Zaten 50 tane yerde görmüşsünüzdür. PlayStation 5 yazıyor burada. Burada içindekiler yazıyor. Şurada İngilizce şekilde. Türkçesi yazmıyor. Kutunun dışında Türkçe yok. Neyse bakarız içine. Süper hız diyor. Stunning Games diyor falan filan. İşte bu PEGI Info, işte yaş 7 yaş üzeri.
Bu adamı çok seviyorum bak. Bu adamın kutu açılımı güzel baba. İnceden bilgiyi dokundururken de bir o kadar sikinde değil ki. Hani sikmişim diyor şeyini diyor. Vallahi diyorum ya, en temizi bu adam. Ben diğer başka açılım izliyorum, yoruluyorum ya. Şurada şu var, burada var, burada şu, burada bu. Adam amına koyuyor, içinden geçiriyor. Anladın mı? Mendebur Rakun da geliyor yakında aynen. Benim kanalda geliyor yakında.
Önceden mesela bu 3 yaş üzeriydi. Sonra böyle olmuş. 825 GB diyor. Yani 1 TB'lık modeli bu. Evet, kutumuzu açalım. Kutu kapalı.
1 terabaytlık model demeyelim bence buna.
Kahvenin de tadı gıcık ya.
Çünkü OS yüklü değil. Yükledikten sonra 600 GB.
600'e mi düşüyor?
Tabii öyle bir şeyler. Yaklaşık 650-600 arası.
Ya işte biz keselim de.
Bir de SSD önünde yazıyor muydu SSD ile ilgili bir şey?
Yo.
Çünkü SSD biliyorsun 5.5 okuma hızına sahip.
Ay çok iyi. Şöyle
Ben hiç umurumda değil aslında. Bana ne 5.5 mi, 3 mü, 2 mi? <laughs> Ay çok iyiydi hani. Yani.
şunu yırtmayacağım. En azından hatıra olarak bu kalsın kendisinden.
Garanti belgesi falan burada mı? Aha. Garantiye göndereyim mi geri? Abi bu kırılmış ya diyeyim. Şöyle ayıralım.
Ulan bana hediye geldi ürün içinden garanti belgesi çıkmadı ha.
Ha bu arada Sony PR'cısı hani derse ki ya biz hukuki haklarımızı kullanacak, dava açacağız, sen bizi gömdün videoda, açabilirsiniz. Benim avukatım da var, param da var, kapışırız. Onu da söyleyeyim çünkü <laughs> hakikaten başarısız bir operasyondu. Bu cihazın çıkacağı 7 yıldan beri belli, 6 yıldan 7 yıldan beri belli. Yani bu kadar kötü, ben bu kadar iyi bir cihaz bu kadar kötü bir şekilde yönetildiğini ben ilk defa Türkiye'de şahit oldum. Globalde mesela çok daha iyi yapıldı.
Pres değil de bunlar daha çok arkadaşlarıyla ilişki.
Ya işte. Ya o Türk insanın kendi yapısı abi. Arkadaşın PR'cı. Ya hani şöyle olur. 10 tane cihaz gelmiş. Tamam, elinde cihaz yoktur. Dersin ki
Oğlum ben vallahi yeni tanıştım lan. Böyle bir muhabbet mi yaşandı? Böyle bir Türkiye genelinde böyle bir drama yaşandı mı? Mesela burada genelleme olunca sanki ben de tanışıyormuşum da önceden şey adamla biz de tanıştık, yeni tanıştık yani. 15 yıl önceden mahalleden dostum benim kendisi. <laughs> Eski dostum ya. Şimdi görüşmüyorduk bayağıdır da. Bu öyle mi oluyor bu işler? <laughs> Yok la yok. Yok oğlum vallahi yeni yani vesile oldu da tanıştık. Hani PlayStation 5 umurumda değil benim. Sony'den bir adamla <laughs> Sony'yle tanışmak daha önemliydi yani. 6'sı çıkar 7'si çıkar, anladın mı? Bundan sonra sıkı tutalım, 5 yıl sonra alırız o zaman yani bir daha. Abi sen izleniyorsun zaten, adama ne gerek var? Ne diyorsun lan sen? <laughs> Kavga ediyormuşuz değil mi? Ne anlatmak istedin lan sen diye.
kanka sana ikinci seride göndereyim. Ama adama ilk gelen 10 seriden arkadaşlarını ayırmazsın yani PlayStation'ı. Önce dersin ki bu işi yürütelim, ondan sonra bir yapalım. Neyse içinden bir kutu çıkıyor. Kutudan bu kablolar, kollar çıkacak. Ana makine içeride, ona bakacağız.
Benim şu kutu açılımına bir bakın ya. Bunu var ya ben yine kanser edeceğim millete ha.
Evet, şöyle bir kutumuz çıkıyor. Burada Quick Start Guide'ımız var. Falanımız filanımız.
Kemal.
Burada şeyimiz bu. PlayStation'ın hem dik durması hem yatayda böyle oturmasını sağlayan şey.
Dik durması.
Zımbırtımız. Ne bu işte? Dock mu
Ben bunu yemin ediyorum bunu şarj aleti sandım amına koyayım. Ya benim kutu açılımı var ya alakasız, bana bir de PlayStation günü bu elimdekini almazlarsa iyi benimkini amına koyayım.
diyelim buna yani, öyle bir şey.
Buna vertical stand deniyor. Bu arada hani böyle değersiz bir parça gibi gözükebilir ama PlayStation'ın en verimli çalışmasını sağlayacak cihaz bu. Çünkü dik durması gerekiyormuş fanların en sağlıklı çalışması için.
Güzel bilgi bak, ne güzel bilgi geldi. Evet, meşhur HDMI 2.1 kablomuz PlayStation 4 Pro'da da vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam da yorum kısmından düzeltmeniz gerekiyor. Onun dışında benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi olan adaptörü ayrıca böyle nal gibi gelmiyor.
2-1 vardı herhalde ya.
Şöyle kabloyu makineye direkt takıyorsunuz adaptör içinde. Ana güç kablomuz ve ayrı bir parantez açan, bence şu an gelmiş geçmiş konsol dünyasında
Ya ben şerefsiz bak yemin ediyorum. Hani şerefsizim ki diyeyim size. Bende yok öyle bir şey ya. Bu hani üçgen yuvarlak falan var diyorlar ya. Bende öyle bir şey yok oğlum benim kolda ya.
Evet, bende de yok bu arada. Bir şey diyeceğim. Bende niye yok?
Ben de anlamadım ki bu çok mu acaba küçük de ben görmüyorum. Bunu neyle mikroskopla mı çektiler amına koyayım?
Ya da anlamadım, Sony bize ne yaptı? Latif Edition mı gönderdi? Yok baba, teşhir gönderdi bize ya. Vallahi diyorum, bu yurt dışında bakılanı bana gönderdi büyük ihtimal bak.
Ya abi bak üfledim yine, bak Üfledim ya.
Çok küçük kanka. Oğlum üfleme oraya buraya saçma lan koronayı.
En iyi joystick'e bakıyoruz. Evet, DualSense de bu. Benim şunda sevmediğim tek şey var. Şu analog ben her zaman burada olması taraftarıyım. Hani Xbox'ın kolunu daha çok seviyorum ben o yüzden PlayStation'dan.
Ben
Ama bunun hani özellikleri, oyundaki titreşimi falan filan, ambiyans modu bilmem nesi efsane bir şey joystick. Yine göstereyim. Hatta şu detayları gösterebiliyor muyuz? Gökalp, bunu nasıl çekeceğiz? Yani şuradaki pürüzler, ufak tefek pürüzler var böyle küçük küçük böyle görüyorsun ama
şey değil mi?
Bunu nasıl çektiniz?
göremiyorsunuz bile gözünüzde, o kadar küçük. Şunlardan oluşuyor. Üçgen, yuvarlak, çarpı marpı.
PlayStation logosu şeyi.
Aynen.
Onu ben neyle denesem onu çekemedim onu.
Sembolleri işte.
PlayStation'ın sembollerinden oluşuyor. Alt tarafı da şöyle küt. Şöyle yani dümdüz yapmışlar. Şuraya bak. Şöyle göstereyim. Şimdi bak kablomuz da geldi. Tip A'dan tip C'ye. Yani mesela tip C'den tip C olsa daha iyi olurdu gibi geliyor. Bir yandan da Sony şöyle düşünmüş. Ya bütün eski kullanıcılar evinde bir adaptör vardır. Kulaklık, yani kulaklık diyorum ya. Joystick'i ayrıca şarj etmek isterse ona taksınlar diye. Tip A'dan tip C'ye bir kablo vermişler. Yani iki tane, bir tane daha verip tip C'den tip C de olabilirdi ama yani çok da problem değil.
Lan type işte, type adam doğru söylüyor oğlum, siz niye? <laughs> Lan type tip diyor işte adam yani.
Ben sadece böyle kablolara çok takılıyorum.
HDMI 2.1.
İlerleyelim ilerleyelim, bildiğimiz
Bugün TA kanalında
Yapacaksın.
şeyler ilerleyelim.
önlemleridir.
Güvenlik.
Beni tanıyanlar bilir.
Aha.
Çok güvenli önlemlerini alırım.
Evet. Hatta Show
Aha. Deli mi ne kanalı?
TV'de Delimine'nin belgeseli var. <laughs> Türkiye'nin en güvenli <laughs> YouTuber olarak falezlerde böyle takla attığı falan.
Güvenlik <laughs> geliyor. <laughs> YouTube kanalı diye.
<laughs> Gökdelenlerin tepesinden <laughs> tırmandığı.
Ben hazırım.
Tamam. Şimdi.
Hatta bir de ne vardı? Gözlüklerimiz var.
Ha bak mesela hadi buna güvenmediniz.
Hadi sıçradı diyelim.
Şimdi ne yapacaksınız? Yemin ediyorum Amerikan filmi gibi oldu.
Gözlükleri de takalım hocam.
Ben en sevdiğim şeyler bunlar, biliyor musun? Bunda bir havalı pozlar atardım ki ama Allah'tan yüzümüzü çekmiyor.
Show TV gör bunları amına koyayım. Nerede Show TV? Ya gör bak çocuk nasıl güvenlik önlemi alıyor.
<laughs> Sövüyor ya bir de.
Şöyle göstereyim.
Show TV.
Güvenlik önlemlerimiz tam arkadaşlar.
Show TV. Buyurun.
Barıştık bu arada onları.
Röportaj adam.
<laughs>
<laughs> Onu da Show TV çalışanı zannederim aslında. Biliyor musun o hikayeyi?
Evet.
Bu adam zaten Show TV'nin çalışanı falan diyorlar adam. O zaman hazır mıyız?
Ben onu kenara alayım. Sen beni bugün çırağın gibi kullan.
Okey o zaman.
Bana şunu yap bunu yap da ben yapayım abi.
Bakalım baltayla vurunca ne oluyor?
Haydi.
Besmeleyle parçala abi.
Allah.
Kırılmadı.
Bir dakika. Son gücünle vurmuş olmana rağmen tek bir çizgi oluştu sadece.
Evet, helal olsun. Balta
Hala çalışıyor mu acaba? Onu çok merak ediyorum şu an.
şu an geri bunu takmaya üşendim.
Net çalışıyordur. O dışı ayrı şey ya onun.
<laughs> Yani şu an çekim için çok üşendim.
Siz hayallerinizde canlandırın arkadaşlar.
Evet, şu an PlayStation 5'i parçalıyoruz.
Param. Parça.
Parçalanmıyor ya.
Daha güçlü vur.
Bir dakika. Puh.
O değil de PlayStation 6'yı da net göndermeyecekler. <laughs> Adamlar düşünmüş değil mi? Normalde göndereceklermiş. Oğlum adam şimdi alacak, parçalayacak falan diye.
Puh.
Ay!
Şurasından saplayayım mı acaba diyorum ya şöyle.
Bir dakika şöyle bir şey yapacağım.
Yanlış yerden vuruyorsun ya.
Yanlış yerden vurmuyorum. Benim ha var ondan var bende.
Şöyle bir olay vardır bilir misin?
Şeyde vardı, sette vardı. İçinde bazı parçalar sallanıyor şu anda.
Böyle vurunca böyle
Darbeye
Bak şöyle bir
manyak oluyorum
dayanıklı.
şeyler
böyle bir.
Ne?
PlayStation'a vurunca böyle sanki bana vuruyor. Böyle içim acıyor yani.
Bu egodan başka bir şey değil. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Onu alamayanlar var. Ya
Baba adamın kontenti bu. Böyle bir mantık mı var ya?
<laughs> Zey Muhammed şimdi bırak Allah aşkına bir dur şimdi ya.
Adam bununla tutmuş yani.
Gözünü seveyim.
Ne alakası var?
Oğlum adam
Adam sen oynamak için parayı, adam kırmak için para vermiş. Daha mı yapıyor?
Aynen öyle yani. Mantık bu tamamen.
Parayla almış. Canı keyfine isterse isterse.
Netflix'te bir belgesel var. Çok parası olan adamların böyle bölüm bölüm katıldığı bir belgesel. Yani paraları nereye harcıyoruz vesaire gibisinden. Herkesin çok değişik hobileri var. Bir tane de bir rapçi vardı. Onun hobisi şeydi mesela. Araç satın alıyor ve parçalıyor. Yani haftada bir pazar günleri arkadaşlarıyla toplanıyor. Yani benim Erik Dalı'yla toplandığımı düşün. Jirok senin araban kaç para? İşte
Yok yok kanka yok. Vallahi Kemal öyle şeylere heves etme. Siktir et bak.
senin araba 450 mi? Öyle bir şeydi değil mi? 400 mü? Öyle bir şey oldu onun arabası.
Sattım arabayı ben.
400-450. İşte Jirox'a diyoruz ki gel senin arabayı bugün parçalayalım. Bir de video çekeriz. Arabaya ama bam güm. İşte kılıçlar şeyler. Delime'nin videosunu izledik ya geçen. Kılıçla Hacı Muro'yu kesiyor üstünü.
Jirox zaten hayır demez öyle bir şeye.
Baba adamlar atıyor içinden böyle sinir minir bilmem ne neyse devam ediyor yoluna ya.
Derim amına koyayım.
O da bir harcama biçimi. Yani ne diyelim yani, anladın mı? Hani bunun kararını biz mi vermeliyiz mesela? O da önemli. Başkasının harcadığı paralara çok müdahale ediyoruz gibi gözüküyor. Bence benim açımdan. Devam.
Kemal şunu bana al sonra parçalarız. Ben bir biraz süreyim.
Adı ne lan filmin? Arsız Genç. Aydemir Akbaş. <laughs> Oğlum ne filmi? Şey belgesel ya.
Tamam onun adı ne?
Ben hatırlamıyorum ki. Neydi ya?
Burada sikmiyorlar herhalde.
Yalancı mı?
Neydi lan o? Ne?
He.
Ya bilir chatten biri yazar şimdi ya.
Kolpaçino.
Bul bul seri. Zengin Yaşamlar değil ya.
Ağır yaşamlar.
Netflix'e girmek yasak değil mi? Şeyde canlı yayında.
Yo serbest aç bir şeyler takılak amına koyayım. Yarrağa bak.
Dur Netflix parası para harcama belgeseli falan yazsak. Ya hobi belgeseli. Kirli para değil. Hobi. Neydi ya?
Queen's Gambit.
<laughs> Queen's Gambit satranç dizisi mal.
Değil oğlum o dizi ya o.
He.
Belgesel diyorum ya böyle. Ama şey yani entertainment belgesel, böyle bir şey anlatan eden falan değil.
İbo Show.
He, Netflix'te boş ol ya.
<laughs> Baba nasip olur mu be? Ne güzel bütün sezon aynı anda gelir izlerim ama.
Beyler neydi ya? Bir tane izleyen yok mu oğlum?
Bir hafta bekletirim.
Bir ben mi izledim ya?
Böyle bir şey yok bence.
Ya var baba var. Siz izlememişsiniz ki. Ben tüm her şeyi izlediğim için belgesel kategorisindeki. Dropping Cash, Dropping Cash. Helal lan sana. Oh be. Heh şu al.
Hangi rapçi yapıyormuş onu?
Dropping Cash. Bir tane rapçi yapıyor. Dur şurada şimdi foto moto çıkar ters o. Dropping Cash hatta bak kar parçalama ne demek Jrox?
Car wreck. Car destroy.
Crash, crash,
Car
Destroy.
crash. Car destroy. Onlardan biri olması lazım.
Car destroy.
Car wreck de olabilir ama ya.
Aa bu.
crash, crash ya.
Tamam buldum bu. Bu rapçi yapıyordu galiba. Bak bu elindeki şeylerle vura vura böyle. Bu yapıyordu. Lil bir şey.
Vura vura vura. Kıra kıra kıra.
Öyle bir şeydi ya işte. Neyse. İzleyin oğlum bunları ya. Habire ben bir belgesel mi söyleyeceğim bu? Trippie miydi? Trippie Redd miydi? Ama Trippie Redd Lil Uzi tayfasıyla gidiyor ya onlar. Tamam ben izlemeye gidiyorum hadi. Ulan götlerin dur biz yayındayız. <laughs> Netflix hep izlenir bu canlı bak dur.
Döküldü.
Oğlum araba parçalarını ne yapacağım?
Evet, bir şeyler bir kalp kırıldı içinde bir bu şey oldu.
PlayStation parçalanıyor ya.
Hadi sapla sapla artık.
Hadi artık ya.
Son gücünle geçir.
Kameraya vuracağım diye aklım çıktı.
Gitti bir an.
Abi.
Öksürme.
Al işte yapma ya.
Saplasana, bıçak saplasana direkt.
Olmuyor. Bir dakika. Şöyle şunu tutalım şuradan.
Tutalım.
Yandan. Ha, ya yandan tut, hafiften çekme onu.
Bak bu ne gibi biliyor musun? Kurbanda böyle kaburgayı ayırırsın ya. <laughs> Onun gibi aça aça git abi.
Aynen, aynen öyle.
Parmağıma dikkat et ama.
Aç aç. Yok, hiç sıkıntı yok.
Heh.
Ha.
Aha.
Heh.
Kapağını çıkardık.
Kapağını çıkardık.
Kapağı şöyle göstereyim.
Burada fanımız var. Bu fan bayağı güçlü. Ve çift fanı var bu arada. Bu kapak da çıkıyor mu acaba?
Çekeyim mi bunu? Ben tutayım, sen çek abi.
Zaten çok şeysiz çıkıyor.
Ya bir şey diyeceğim. Bu benim gelecek şeyde var. Özge 10 numara bir şey söyledi. 10 numara bir şey söyledi. O kadar mantıklı geldi ki bu. O dışındaki kapaklar çıkıyor ya.
Hı.
Mesela biz PlayStation 4'te God of War Edition. Mesela bak göstereyim. Benim PlayStation 4 daha ayrı ya böyle işte. God of War Edition bilmem ne şeyleri var. Şuyu buyu falan. Özge dedi ki bence buna dedi şey yapacaklar. Onlar çıktığı için hem custom yapacaklar hem de dedi o dışındaki skin satın alacaksın. Anladın mı? Bence dedi ondan yapılmış. Ben neye yapıldı diye düşünüyordum bu olay. Ulan bana bir mantıklı geldi orada.
Kanka bir de dijital edition'da çok daha güzel duracak da biz dijital alamadık ya.
Dijital Türkiye diyor ki oğlum.
2021'de gelecekmiş işte aynen.
Ne onu mu alalım bir de CD'siz versiyonunu amına koyayım.
Ben bunu satacağım koronalı PS5.
Koronasız dijital edition alacağım.
Kılıf işte Kemal. Sen niye öyle sert yaptın ben onu anlamadım. Ben de aynı şeyi anlatıyorum ben de. Bu altın mı yapmışlar? Bundan bine var.
Oha lan.
<laughs> Bundan bine de yaptıracağız.
Tadı nasıl?
Oğlum al boya, kabını çıkar boya. Ne ben mi söyleyeyim ya?
Kabını çıkar değil mi? Sarıya boya amına koyayım yani. Dur o zaman ben bunun kabını çıkartayım. Buna bir kendine müzisyen tasarımı yapsanıza lan. Bizim tasarımcılar. Şu PlayStation 5 dışına bir yaptırın, ben onu yaptırayım bir. Vardı chatte Hasan Masan birileri vardı az önce gördüm.
<laughs> Hasan Mustan abi YouTuber değil mi lan?
Hasan Mustan ne alaka oğlum ya. Hasan şey diyorum.
SS Gel kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Hanofart da var. Onu dışını yapın. Yaptık bile mi? Nerede? Yapıldı mı? Hani lan? Bendeki niye düz beyaz amına koyayım o zaman? Atsana Han. Amelen mi var lan? Aslan rica et. Lan Arkanım normal söyledim. Senden saklıyoruz mu? Baba bunu benden niye saklıyorsunuz? Oğlum yaptırayım ben onu işte. Giderim şeycide yaptırırım. Reklamcılar var ya böyle panel manel şey yapıyorlar ya.
Getir sanayide boyatak.
Kaportacı da aynen öyle. Hani bir atın lan, merak ettim oğlum.
Tamam bunlar bizde eğlenir.
Nereye attınız ya? Sen devam et, bulunca atacağım. He tamam. Tamam okey.
Aha.
Çıktı. O da çıktı.
Bunlar zaten çıkartılıp takılabilen bir şeymiş galiba.
Aynen. Evet. Büyük ihtimalle zaten bunun siyahları falan çok satacak abi. Ben mesela beyazına karşıyım PlayStation'ın, bilmiyorum da. Siyahı çok daha iyi gibi geliyor. Hatta şöyle siyahını yapalım.
<laughs> Beyazına karşıyım ama.
Evet. Şu an bu haldeyiz. O zaman konuma veriyorum şeyi.
Mikrofonu mu?
Sahneyi, mikrofonu, neyi? İşte al hadi bakalım giriş.
GMG garajda yaptıracağım ben PlayStation'ın dış kaplamasını.
Ben ilk bıçakla girmek istiyorum.
Yalnız bıçakta bir handikap var biliyorsun değil mi? Çok saplarsan hani böyle acemi bıçakçı gibi elini kesersin.
Seker.
Aman diyeyim dikkat et.
Yok yok, dikkat ederim ya ekstra.
Biliyorum kanalında bir sürü kesme videosu falan var. Görüyoruz, izliyoruz da yani.
Bir takım kesmeler.
Evet.
<laughs>
<laughs> Kral TV'de.
Giriyorum abi. 3, 2, 1.
Dikkatli ol. Ananı avradını girdi herif hakikaten.
Abi inanılmaz sağlam yapmışlar. Şöyle deşeledim ufaktan.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani şunun 500 dolar olup da bizim ülkemizde <laughs> 8300 TL olmasa kadar kötü koyan bir şey yok ya. Adamın 500 lirası ya.
Bu arada araya bir şey girmek istiyorum. Şu kapaklar değişir, siyahları çıkar diyordun ya. Bu kapakları direkt sadece kapak olarak da satabilirler.
Evet.
Baksana şöyle dişli bir şey.
Evet.
Hani bunun siyahını satsalar tık tık kapaklarını değiştirebilirsin.
Aa söylemişim.
Bence zaten patır patır satılacak ya da en kötü alırsın bunu gider kaplatırsın abi.
Telefon kabı gibi. Buraya da şöyle bir detay eklemişler.
Sana aynen. Bu tamamen şeyle alakalı ya. O
Bunu GMG'ye götürür kaplatırsın.
kaplatırsın bu arada tertemiz.
<laughs>
Logonu yaparsın, fotoğrafını yaparsın. Şey düğün fotoğrafı değil mi?
Demiş.
Özge'yle konuşmuş, Özge'yle.
<laughs> Özge ile konuşmuş onu. Onu Özge düşündü arkadaşlar. Biz videoyu 2 hafta önce çektik. <laughs>
Damat.
Gir abi. Kameraya dikkat et yukarıdakine.
Tersi de kameraya bir koysa lensi oradan.
Al Kemal yaptım bir tane.
Devam.
Fazladan parça koymuşlar oraya.
Evet, bu ekstra, bu da çıkabiliyormuş. Bunu da öğrendim.
Gereksiz bir plastik mi o?
<laughs> Abi hiçbir şey yok yani.
Yok, çıkabiliyormuş bu da. Bu arada videolardaki detayları gösterelim ya, baksana.
İçini merak ettim. Pat koysun şimdi.
Vidalarda da mı var o detay?
Abi netlik yapabiliyor musun ha? Ya şunu telefona çekmem lazım. Bir dakika baksana, bir de videoya bak.
Beyaz o ne?
Bak şu videoyu gösteriyorum bir dakika. Şunu bir çıkartabilsek.
Hemen çıkartayım abi sana. Yardımcı olayım.
Heh, o videoyu bir çıkartır mısın?
Çıkartırım.
Bıçağın ucunu s**tik ama neyse yaptım.
Çıkartamam.
Yok ya, şey yaptırma onu. Bile getiririm tekrar.
Evet abi görünüyor.
Aynen bakın abi.
Vidanın
O alan vidanın üstünde şey
Etrafında
üzerinde de o şeyler var.
var.
bile yine kare, yuvarlak, üçgen şey var. Burada nesi takıyor değil mi?
İçine atmış ya.
Başka yere.
Şunu da mı söksek acaba? Şunu da sökelim. Ama mesela PlayStation'ım yok mesela.
Az ilerleteyim orayı.
İlk aldım, uzun süre sonra PlayStation işte.
PlayStation'ı parça...
İkiye bölüyor lan adam.
İndir bakayım.
Ayı gibi saldırıyor.
Menü sapla. Ha. Adam parçalıyor. <laughs>
<laughs> Abi şu an... <laughs>
Ya benim taşım vardı. Şu taşı versene ya.
Farkındaysan mücadele ediyoruz ha.
Kanter içine kaldık oğlum burada.
Şerefsiz köpek! Bir tane de ben vurayım ya.
Piç.
Bir çevirsene, dönüyor mu?
Dönüyor. Ha. Bak bak bak. Sese bak sese.
Belediyenin yaptığı oyun parklarındaki dönen şey gibi.
<laughs> Aynen.
Daha çok neye benzetiyorum biliyor musun? Böyle hani sanat galerileri olur ya. Böyle fütüristik bir çalışma bak bu.
Aynen.
Şöyle göstereyim. Bunu mesela ben şeyde sergilemek isterim.
Contemporary mi neydi o böyle damacana falan koyuyorlar, böyle yarım saat bakıyorlar etrafa.
Yo, vitrinde sergilemek istemez misin şu görüntüyü?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Ben mesela bunu vitrinimde sergilemek isterim abi. Şu güzelliğe baksana görüntüye. Nasıl görünüyor? Şöyle ha.
Bir şey söyleyeyim. Ben bunu bir takipçime hediye edeyim. Instagram'dan takip etmeniz yeterli. Hatta şöyle parçalarından böyle dağıtayım. 20 tane parça varsa ana ara formüla gibi ses çıktı.
PlayStation 5 dağıtıyor.
Evet çok güzeldi.
Bir ara formüla gibi yaptı şöyle bir.
Bir şey var, o tutuyor.
Dur abi.
Abi önce senin kestiğin yer.
Ha.
Ya bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Ha. Aha da CD-ROM'u da bu.
CD-ROM dediğiniz şey Blu-ray yazıcı
Pardon, Blu-ray yani <laughs> CD-ROM.
Bir defa PlayStation 5 kolu parçalayacağım.
Evet, ben de ilk defa parçalanmasına şahit olacağım. Şöyle.
Aa, onun içini mesela görmüştük ama bunu merak ettim.
Buyur abi, ellerinden öper. Yalnız şöyle yavaş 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 kese kese döne döne tam böyle ortadan tık diye böyle, hani bunu Instagram'a vereceğiz ya mesela, bunu iki kişiye verelim.
Evet. Tamam.
Bir sağlı bir sollu.
Tuşlarından bir tanesini de bana ver.
Tamam.
Tamam. Kesiyorum abi.
Hadi hayırlı olsun.
Hazır mıyız? Hadi bismillah. Başlıyorum. Okey.
Bu arada içinde batarya var. Hani böyle aynen sakin sakin kesip ondan sonra ikiye böleceğiz.
Patlamasın diye parçalayacağız kesip. Okey.
Dur hemen koyma.
Bu arada ikiye bölebiliyorum. Beraber bölelim.
Hadi bölelim dur. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Aç abi parmakları.
Sen bataryayı kestin mi hakikaten? Bu sıcak şu an.
Kestim kestim, o pıs pıs diye bir şey dedi. Duydum onu.
Harbi mi?
Aynen. Açıyorum şimdi. 3, 2, 1.
Aç. Bir dakika dur. Bak.
Bir şeyleri kesememişiz demek ki.
Hayır, bataryayı hakikaten kestik mi ya?
Orada demir bir şey var görüyorum. Orayı da kesmemiz lazım.
Dur dur.
Abi onu tam ikiye ayırayım mı? Müsaade edersen.
Dur, bataryayı buldum abi.
Hiç kırma kırma. Kırma kırma kırma.
Dur.
Hala ışık yanıyor içinde. İnanılmaz ya.
Bataryayı çıkartacağız.
Şu mu bataryası?
Bataryası bu abi. Bu mu?
Evet abi.
Heh, aynen.
Arkadaşlar sağlığımız için bataryayı söküyoruz.
Ha! Ha! <laughs> Bataryayı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bataryayı öyle bir güzel kesmişsin ki bak biraz daha içine girsen ebemizi sikiyor. Bu ne bu? 1560 miliampermiş. Bunu da size herkes anlatır, kimse göstermez gençler.
Patlar mıydı? Abi
Ha şimdi direkt düzgün kesebilirsin istiyorsan.
bunun bir parçası bir kişiye gidecek, bir parçası bir kişiye mi gidecek?
Evet.
Hediye olarak Instagram'dan.
Hediye olarak Instagram'dan takip eden herkese.
TA hesabını takip eden
Ta is back. Ben ya alttan geçmiş ama artık alan arkadaş onu dışarı çıkartır.
şu arkadaşa da şöyle bir jestimiz olsun alan arkadaşa.
Kıyak yapalım diyorsun.
Çıkartamıyor. Tam kendisi uğraşsın. <laughs>
Yani onu sen şey yaparsın. Bu zaten legal, Sony'nin servisi bunu halleder. Sen dersin ki benim tuşum içine kaçtı.
Bu arada bunu tamir edebilen bir telefoncu bulmamız
Bunu garantiye götürüyor gönderiyormuş değil mi böyle?
yok mu seninle beraber?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu tahminen telefoncu Nobel ödülü falan alır.
30 lira olur kardeşim.
<laughs> Kardeşim sen bunu hor kullanmışsın ya.
<laughs> Bunu götürün 30 lira olur kardeşim.
Bunu soğuktan bıraktınız ha.
Açarsak göreceğiz bu arada.
Bence bunun içinde abi.
Olmayan bir parça çıktı.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Anasını s**erim.
Babamı yok etmişler. Yemin ediyorum yok etmişler ya.